Merhaba arkadaşlar. Onur oyun başındayım. Clash of Clans saldırıları bölümüne hoş geldiniz. 43 level'in falan filan. Ordu kampım 165 alıyor. 90 barbar, 75 okçu. Hemen saldırıya geçeceğim izninizle. Bir dakika da şunları bir toplayayım. İnşallah iksirimizi 700 yaparız. Aa, oo, çok iyi. Sondayı almaya çalışıyorum ben. Hemen bir güzel adam bulalım. Yok geç. Bir altın 2, altın 3'e çıkmadım ya. Yok. Altın diye olsaydı iyi olurdu. Hep böyle saldırı bölümleri çekeceğim. İksir de aslında ama sonda da yok, geçelim ya. Sondan içi boş. O sondan var mı senin dışarıda? Yok ya, geç, senin ne yapayım ben? Hiçbir şeyin güzel değil zaten. Ah. Sondasını dışarıda olanların gözünden, ciğerinden öperim. Ben senin bir müddet altını alırım ama madenler içeride. Bir müddet güzel bir şey bulamayacağız. Zaten hiç güzel bir şey yok. Aa. Bu arada yeni sürümde şey geldi. Hava patlatıcı denilen bir şey. Bir de klanları etiketleme. Aa bak dur, sana saldıracağım. Ne yapayım artık, saldırayım. Şöyle bir farming yapıyorum. Evet. Farming yapıyorum şimdi. Ondan sonra askerlerimi saldıktan sonra en güzel yere tabii şöyle iyice ne yediriyorum. Aynı yemek yer gibi. Şu anda 150 aldık. Aslında 150 almak lazım söyleyeyim. Ben pek kimse önemsemiyorum. Savaşı ben zaten bir şey önemsemiyorum. Boş boşuna alıyoruz. Savaş iptal. Güzel bir ganimet aldık. İksir de biraz 52 50'den yukarı falan olsaydı güzel olurdu. Ama adım gerçekten iyi yaptım. Şu askerleri bir eğitelim. Sonra videomuzu durduralım. 55 oluyor değil mi?
35 sonrası okçu. Evet. Bu bölümü de burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Like istiyorum. Bu bölüm devam etsin mi etmesin mi diye. Görüşürüz. 1110 kupam. 1250 alırız inşallah. Neyse, görüşürüz.